Merhaba, Domenico Tedesco yani Fenerbahçe'nin yeni teknik direktörünün taktik ve liderlik profili nedir? Bugün sizlerle bunu paylaşacağım. Domenico Tedesco kim? Önce biliyorsunuz takımlara sistem gelir, oyuncular o sisteme uyar ama bir de Domenico Tedesco var. Kendisi tam anlamıyla bir taktiksel deha. Tedesco gittiği her kulüpte adeta kendini yeniden yaratıyor. Peki bu inanılmaz esnekliğin ardında ne var? Bu radikal ismin sırlarını ve liderlik kodlarını size anlatmak istiyorum. Gerçek Tedesco kim yani onu belirtmek istiyorum. Bir hocanın taktiksel kimliği nasıl olur da gittiği her takımda bu kadar kökten değişebilir? İşte aslında bu değişimin temellerine ineceğiz. Aslında Tedesco'nun felsefesi çok basit ama elit seviyede pek de rastladığımız bir şey değil. Bakın o oyuncularını alıp kendi sistemine zorla sokmaya çalışmıyor. Tam tersi elindeki kadroya yani malzemeye bakıp ona en uygun sistemi yaratıyor. Onun için tek bir şey önemli, takımdan en yüksek verimi alacak formülü bulmak. Hepsi bu. Bu inanılmaz esnekliği görmek için uzağa gitmeye gerek yok. Sadece iki takımına bakmamız yeterli. Bir tarafta Schalke'de kurduğu o fiziksel kontratak oynayan tam bir savunma kalesi. Diğer tarafta ise Leipzig'le yarattığı topa tamamen hükmeden teknik kapasitesi yüksek bir hücum makinesi. Yani sanki bu iki takımı bambaşka iki hoca çalıştırıyor gibi değil mi? Ve bu değişim sadece bizim hissettiğimiz bir şey değil. Rakamlar da bunu doğruluyor. Şöyle bir düşünün. Schalke'de topa sahip olma oranı sadece yüzde kırk altılardayken Leipzig'de bu rakamı yüzde elli altıya fırlatıyor. Spartak'la ligin en dikine pas yapan takımı iken Leipzig'e bakıyorsunuz ligin bu alanda zirvesini oynuyor. İşte bu veriler onun taktiksel planlarını ne kadar kökten değiştirebildiğinin en somut kanıtı. Peki hücum planları bu kadar değişkense hiç mi sabit bir noktası yok? Var. Savunma felsefesi. İşte burada tutarlı bir tema karşımıza çıkıyor. Boksörün gardı. Peki ne demek bu? Şu demek, takım topu kaybettiği anda bile merkez alanını koruyacak sağlam ve dengeli bir yapıda kalmalı. Tıpkı gardını bir an bile indirmeyen bir boksör gibi. O merkez korunacak. İyi de bu boksör gardı felsefesi işe yarıyor mu? Hem de nasıl? Size çok çarpıcı bir istatistik vereyim. Spartak Moskova, Tedesco yönetimindeyken rakip şutların neredeyse üçte birini bloklamış. yüzde otuz bir buçuk. Bu oranla da ligin zirvesine oturmuşlar. İşte bu rakam onun savunma yapısının ne kadar sağlam temeller üzerine kurduğunu ve bize net bir şekilde anlatmaya yeterli diye düşünüyorum. Şimdi taktiksel dehasını bir kenara koyalım. Çünkü bir de madalyonun diğer yüzü var. Sahadaki ve soyunma odasındaki Tedesco ve işte burası işlerin biraz daha karmaşıklaştığı, karizma ile çatışmanın iç içe geçtiği bir alan. O yoğun liderlik profilinden bahsediyorum. Mesela Schalke'nin efsane savunmacısı Aldo'nun onun için söylediği şeye bakın. Hayatımda çalıştığım en iyi teknik direktör. Çünkü herkesin inanılmaz derecede önemli hissetmesini sağlıyor diyor.
Bu cümleler Tedesco'nun oyuncularıyla kurduğu o derin bağın aslında tam bir özeti. Yani sadece bir taktik dehası değil, aynı zamanda gerçek bir ilham kaynağı. Ve o ilham kaynağının en net, en somut örneğini görmek isterseniz iki bin on yedideki o meşhur mucize derbiye gitmemiz lazım. Schalke'nin Dortmund karşısında dört sıfır geriden gelip maçı dört dörde getirmesi. Bu imkansız görünen bir şeyin nasıl başarabileceğinin kanıtıydı ve emin olun bu sadece taktiksel bir başarı değildi. Bu Tedesco'nun devre arasında soyunma odasında yaptığı, e, o güzel konuşmanın ve yaktığı ateşin ta kendisiydi. Ama işte madalyonun bir de öbür yüzü vardı. Tedesco'nun bu yoğun, bu tutkulu liderlik tarzı her zaman işe yaramıyor. Özellikle de egosu yüksek büyük yıldızlarla çalıştığında. Bunun en çarpıcı örneğini de Belçika milli takımında gördük. Yıldız kaleci Courtois ile yaşadığı o büyük gerilim. İşte bu olay Tedesco'nun o karizmatik ama bir o kadar da dominant liderlik tarzının kariyerinin zirvesinde süperstarlarla nasıl fena halde çatışabileceğini hepimize gösterdi. Bu durum onun liderlik anlayışındaki çok temel bir çelişkiyi, bir paradoksu ortaya koyuyor aslında. Şimdi bu iki parçayı birleştirelim. Bir yanda taktiksel deha, diğer yanda liderlik paradoksu. İşte bu ikisini bir araya getirdiğimizde Tedesco'nun kariyerindeki o ilginç ve sürekli tekrarlanan desen ortaya çıkıyor. Hani o meşhur yükseliş ve düşüş döngüsü. Ve bu döngü şaşırtıcı bir şekilde hep aynı senaryoyu takip ediyor. Birinci adım Tedesco gelir ve takıma özel diktiği sistemle anında bir şok etkisi yaratır. İkinci adım bunu hızlı ve çok etkileyici bir yükseliş dönemi takip eder ama sonra sihir bozulmaya başlar. Rakipler onun sistemine adapte olur, takımdaki o yüksek yoğunluklu tempo yorgunluğa yol açar ve kaçınılmaz düşüş başlar. Sonrası malum. Zaten kariyerindeki görev sürelerine şöyle bir baktığımızda bu döngü kendini apaçık gösteriyor. Schalke'de işte bir yıl yedi ay, Spartak Moskova'da bir yıl sekiz ay, Leipzig bir yıl bile değil sekiz ay. Bakın hiçbirinde iki seneyi bile dolduramamış. Bu da bize çok net bir şey söylüyor. Tedesco'nun e, başta ne kadar parlak ve heyecan verici olduğunu, sonlardaysa bir o kadar ani ve keskin bir düşüş yaşadığını. Ve bütün bunlar bizi bugünkü durağına getirdi. Domenico Tedesco'nun Fenerbahçe'deki yeni görevi. Bu onun için sadece bir sonraki kulübü değil, hayır. Bu tüm kariyerinin gidişatı için belki de en kritik sınav olacak. Yani soru şu: bugüne kadar hep bir canlandırma uzmanı olarak gördüğümüz Tedesco artık sürdürülebilir başarılar inşa eden bir inşaatçıya, bir takım kurucusuna dönüşebilir mi? İşte Fenerbahçe'de vereceği en büyük sınav tam olarak bu. Sadece o ilk şok etkisini yaratmanın ötesine geçip kalıcı, uzun soluklu bir yapı kurabildiğini herkese kanıtlamak zorunda. Kapanışı da en kritik soruyla yapalım. Kendini ve takımlarını yeniden icat etme konusunda bir usta olan bu adam sonunda en zorlu sınavını verip istikrar denen o şeyi yakalayabilecek mi? Bakalım göreceğiz.